Sevgili seyirciler, yeni haftada Bloomberg H T ekranlarında Gündem Hazır Giyim'le sizlerle birlikteyiz. Evet, sadece on yılda yüz elli milyar dolarlık katma değerli ihracat gerçekleştiren hazır giyim ve konfeksiyon sektörüne yön veren tasarımcılarımızla bugün birlikteyiz. Stüdyomuzda değerli tasarımcıları ağırlıyoruz. Moda Tasarımcılar Derneği Başkanı Mehtap Elaidi, hoş geldiniz Mehtap Hanım.
Merhaba.
Ve İstanbul Moda Akademisi Direktörü Seda Lafçı, hoş geldiniz Seda Hanım. Dilerseniz dedik ki ihracatın adeta amiral gemisi hazır giyim ve konfeksiyon sektörünün önemli tanıtım ayaklarından biri de uluslararası takvime giren moda e, şovları, moda e, defileleri ve fuarlar. Bunlardan biri de İstanbul Moda Haftası. Artık geri sayım adeta başladı. Seda Hanım, ne dersiniz? İstanbul Moda Haftası nasıl doğdu ve Moda Haftası hem Türkiye ekonomisi için, hem İstanbul için, hem de sektör için neden bu kadar önemli?
Çok e, önemli bir organizasyon. E, aslında geldiği e, nokta itibariyle e, Türkiye'nin en büyük e, endüstri organizasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Moda Haftası, yani az önce söylediğiniz gibi hazır giyim sektörü e, Avrupa'nın ikinci, Türkiye'nin ikinci e, sektörü, e, lokomotif sektörlerimizden. E, geldiği e, nokta itibariyle sektör çok büyük ama hazır giyim odaklı. Moda sektörünün de gelişimiyle birlikte e, iki bin dokuz yılında e, bugünkü yapısıyla organize edilmeye başlandı. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği tarafından organize edilmeye başlandı ve e, sektördeki, moda sektöründeki gelişim trendlerinin ben çok iyi analiz edildiğini düşünüyorum bu iki bin dokuz yılında ve e, moda sektöründeki en önemli e, kurumlar, oyuncular belki de en e, doğru zamanda bir araya geldiler stratejik olarak. Kimler var? E, İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçı Birliklerini söyledik. Moda Tasarımcıları Derneği, e, Birleşmiş Markalar Derneği ve eğitim alanında da İstanbul Moda Akademisi e, bir araya gelerek uzun e, incelemeler ve analizler sonucunda iki bin dokuz yılında uluslararası bir kimlikle başlattık ve bugün e, yaklaşık sektörün de on beş milyon euro civarında hazır İHKİB'in bir yatırımı var bu organizasyonun bugünkü noktaya ulaşmasında. Bu da çok sektör tarafından e, önemsendiği ve e, ne gösteren önemli bir veri.
Hı hı. Azımsanmayacak da bir rakam.
Evet.
Hı hı.
Evet ve bugün geldiği nokta itibariyle aslında e, uluslararası moda organizasyonlarında olduğu gibi önemli markaları da yanına alabilen bir organizasyon oldu ve bugünkü ismiyle de işte biliyorsunuz Mercedes-Benz Fashion Week İstanbul olarak e, on dört sezondur, yıldır e, organize ediliyor. E, etkinlik.
Çok güçlü de bir marka haline geldi, sürdürülebilir olmasını sağlamasıyla beraber. Evet. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçı Birliği ile önderliğinde düzenlenen İstanbul Moda Haftası aslında uluslararası alanda da Türkiye'nin tanıtımı hem de sektörel açıdan da çok önemli bir organizasyon değil mi?
Hı hı.
Siz neler diyeceksiniz Mehtap Hanım?
Evet. Elbette çok önemli çünkü bugün baktığınız zaman e, tasarım e, moda sektöründe en önemli e, unsur haline gelmiş durumda. Ve e, Türkiye'nin genel yapısına baktığınız zaman da çok kuvvetli bir endüstrisi ve senelerdir süregelen bir birikim ve tecrübeyle devam eden bir sektör var ama aynı zamanda da yetişmekte olan ve yetişmiş diyebileceğimiz artık ciddi bir tasarımcı gücü var. Burada e, yapılması gereken şey aslında bu iki gücü bir araya getirmekti. Bütün bu markalı ihracatı da mümkün kılabilmek adına. Bu noktada e, tabii tasarımcıyla sektörü bir araya getirmek çok önemli ama tasarımcı markalarının da kuvvetlenmesi ve kendini tanıtmasına olanak sağlamak gerekiyordu. E, bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman e, İstanbul'da yapılacak bir moda haftası aslında e, Türkiye'nin geldiği noktayı uluslararası anlamda e, belirtmek ve tanıtmak anlamında çok çok önemliydi ve sonrasında da e, aşağı yukarı iki bin dokuzdan bu yana hiç ara vermeden istikrarlı bir şekilde ve aynı zamanda hem o istikrarı koruyup hem e, kalite çizgisini yukarı çekerek etkinliğin devam etmesi özellikle yurt dışındaki ilgili platformlarda da çok artı bir değer olarak tabii ki e, yansıdı. E, bunun e, artçı etkileri diyelim bir sürü etkisini de hem tasarımcı markalarının gelişiminde hem sektörle tasarımcıların bir araya gelmesinde görüyoruz zaten.
Şimdi on yılda yüz elli milyar dolarlık katma değerli ihracattan bahsediyoruz. Türkiye genelinde ihracatın kilogram başına gelirine baktığımızda bir nokta altı dolarlarda.
Evet.
Ancak bu Türk hazır giyim ve konfeksiyon sektöründeki bu rakam yirmi dört dolar.
Evet.
Aslında çok önemli de bir noktaya gelmişiz. Bu anlamda da markalı ürün ihracatında tasarımcıların gücünü de görüyoruz değil mi? Bir de yurt dışı ile kıyaslamak gerekirse neler yapmamız gerekir?
Tabii. Şimdi tabii ki yani bugün e, artık ihracatın markalı olması gerektiği konusunda bir soru işareti bile yok.
Evet.
E, Türkiye'de buna çok hazır bir konumda, çok ciddi bir tecrübeyle. E, ve şimdi tasarımcı marka e, endüstri buluşması çok daha arttıkça kendimizi uluslararası platformda da daha farklı bir yere yerleştiriyoruz. Ee, Burada tabii yapılması gereken şeyler hali hazırda e, oturmuş etkinliklerin, işte moda haftası gibi, onun yanında e, Üçüncü sezondur yapacağımız, hatta yaptığımız The Core Fuar etkinliği gibi bu etkinliklerin kuvvet kazanarak istikrarlı bir şekilde devam ettirilmesi çok önemli.
Hı hı.
Ama bunun yanında tabii daha bireysel tasarımcı markalarının ve e, markaların da kendilerini uluslararası arenaya hazırlaması ve oradaki oyunun kurallarına göre oynuyor olması bundan sonra yapılması gerekenler listesinde. E, ama bu noktada da zaten endüstri geliştikçe ve genişledikçe bu tip e, yapıların daha fazla ortaya çıktığını görüyoruz. Yani bugün çok daha fazla tasarımcı markası e, bireysel olarak da kendini e, yabancı platformlarda, uluslararası platformlarda gösteriyor. Aynı şey bazı markalarımız için de geçerli. E, bu tip etkinliklerin e, devam ettirilmesi ve e, kaliteli bir şekilde genişleyerek büyümesi gerekiyor.
The Core'u size de soracağım Seda Hanım ama şu noktada önemli. Şimdi geleceği şekillendirirken e, moda profesyonellerini yetiştirmek de önemli. Eğitim ve tanıtım ayağında siz Moda Akademisi olarak neler yapıyorsunuz?
Eğitimde biliyorsunuz İstanbul Moda Akademisi global anlayışla bir eğitim veriyor. Uluslararası anlayışı güçlü ve sektöre, sektörü de iyi anlayabilen yeni yetenekler yetiştirmeye çalışıyoruz İstanbul Moda Akademisi'nde. Bu anlamda İstanbul Moda Haftası bizim için gerçekten eşsiz bir platform oluşturuyor. Yetişmekte olan tasarımcılar ya da mezun olmuş sektöre e, girecek olan tasarımcılar için. Çünkü Moda Haftası'nda sektörün bütün e, işleyişini tüm e, oyuncularıyla birlikte e, deneyimleyebiliyor, görebiliyor tasarımcılar. O nedenle de e, İstanbul Moda Haftası yeni, yeni yetenekler için bir hedef.
Hı hı.
Ee, orada kimlerle buluşuyorlar? Yani bu işi yaparken alıcılarla buluşmaları gerekiyor orada.
Hı hı.
Basın tanıtmaları gerekiyor. Endüstri orada. Ee, tanıtım için de çok ideal bir platform. Dolayısıyla nasıl hazırlanması gerekiyor? Markasını nasıl sunması gerekiyor? Bütün bunları deneyimleyebilecekleri bir platform. Ee, biz e, endüstri ile birlikte yeni yeteneklerin sektöre girişini hızlandıran birçok e, e, organizasyonu da İstanbul Moda Haftası paralelinde yaratmaya çalışıyoruz. Yine e, Hazır Giyim İhracatçı Birliklerinin katkısıyla. E, bunlardan birisi inkübasyon merkezi. Yani aslında e, bir yandan e, genç yetenekleri ayakta durma kaygısı olmadan e, Yaratıcılıklarını kullanabilecekleri bir platform yaratırken diğer taraftan da bu e, İstanbul Moda Haftası gibi organizasyonlarda yaratıcılıklarını nasıl ticarileştirmeleri gerekiyor? E, bunların kapısını açmaya çalışıyoruz. E, bunlardan en önemlisi NewGen olarak söyleyebilirim. NewGen markası altında e, her yıl e, yeni tasarımcıların moda haftasında defileleriyle yer alması ve koleksiyonlarını sunmalarını sağlıyoruz. Finansal destek var ve o platformun kullanılması için de organizasyonun içerisindeki tüm taraflar destek veriyor.
Aslında İHKİB önderliğinde düzenlenen bu İstanbul Moda Haftası bir anlamda tüm paydaşları da bir araya toparlıyor, değil mi?
Evet, öyle.
Moda endüstrisine yön veren tasarımcılar, genç yeni yetenekler, satın almacılar, şirketler, ihracatçılar, üreticiler, tüm herkes bir çatı altında moda haftası içerisinde sinerji yaratılıyor. Bu aslında çok da kolay bir iş değil, çok güzel bir ekip çalışması ve bunu sürdürülebilir kılmak da önemli bu anlamda.
Öyle. Evet.
Şunu soracağım, The Core. Bu anlamda işi ticaretle, ticarileştirme anlamında da çok önemli bir katma değer sağlıyor. The Core'da özellikle genç tasarımcılar, satın almacı ve şirketlerle bir araya geliyor.
Evet.
Siz katılımı nasıl buluyorsunuz The Core'un yıllar içerisindeki gelişimini?
E, The Core'un gelişimi e, gerçekten oldukça, ya bizi çok memnun ediyor. E, bir defa bütün tasarımcılar Türkiye'deki e, kendi markasını yaratmış ve koleksiyonlarını e, sunan tasarımcılar yer alıyor kendi markalarıyla.
Hı hı.
E, defilelerde yer alanlarla birlikte. Bunun yanı sıra da moda markaları da e, son iki e, sezondur e, eklenmeye başladı Core katılımı olarak. E, endüstrinin de yanında markalarıyla yer alması gelişimi ifade etmesi açısından çok önemli. E, e, uluslararası anlamda e, yaklaşık üç yüz e, satın almacı e, davet ediliyor. E, bir de daha önceki sezonlardan katılıp da kendi kararlarıyla gelenlere baktığımızda e, beş yüz kişilik bir satın almacı grup var. E, dolayısıyla e, tasarımcıların e, kendi markalarını e, altında yarattıkları koleksiyonları e, ticari bir değere dönüştürmek için de çok önemli bir platform The Core.
Hı hı.
E,
Evet, bu anlamda İstanbul Moda Akademi Haftası'na aslında sayılır günler kaldı. Tatlı bir telaşla başlıyor olsa <laughs> gerek, değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi moda endüstrisine yön verdiğimiz zaman yeni markaları görüyoruz. Tüm dünya genelinde tabii ki tasarımcılar yeni, artık yeni stratejiler de belirleniyor, değil mi? Yeni bir süreç, yeni bir çözüm.
Evet.
Ee, yeni dönemde trend ne yönde hazır giyim ve konfeksiyon sektöründe?
Evet. Evet. Şimdi özellikle bu son senede e, geride bıraktığımız iki bin on beş yılında aslında bunun sinyalleri verilmeye başlanmıştı. E, moda o kadar hızlı e, dönmeye başladı ki ve tüketilmeye başladı ki hakikaten e, tasarım ekipleri ve tasarımcılar e, buna ayak uydurmakta zorlanmaya başladılar. Çünkü çok zor bir e, program içinde e, yaratıyorsunuz. Çünkü bu hani e, kolay bir değil, bir süreç değil. Bunun ön bir süreci var.
E, onun hazırlıkları var, bunun e, koleksiyona dökülmesi var ve özellikle işte iki örnek vermek gerekirse Raf Simons'ın Dior'dan ayrılması, Alber Elbaz'ın Lanvin'den ayrılması ki bunlar çok önemli kilit markalar. Aslında bunun sinyalini verdi e, ve burada yani ortaya çıkan mesaj şuydu: tasarım anlamında bir e, tükenmişlik yaşanıyor çünkü bu hıza ayak uydurulamıyor. E, bunun sonucu olarak bu sene başında ilk e, açıklama Burberry'den geldi ve Burberry dedi ki e, bundan sonra ben koleksiyonlarımı e, gösterdiğim an itibarıyla mağazalarda da sergiliyor olacağım. Yani bir anlamda markalar koleksiyonlarıyla e, nihai tüketiciler arasındaki ilişkiyi yeniden belirlediler. E, Burberry ile birlikte başladı bu. E, ve e, onun zaten bunun bir ihtiyaç olduğu da şuradan ortaya çıktı ki onun akabinde irili ufaklı e, birçok marka kendi stratejilerini açıkladı. Yani burada e, şöyle bir şey oluyor artık, çok fazla marka var e, piyasada. Dolayısıyla rekabet inanılmaz yükselmiş durumda ve herkes kendi çözümünü üretme çabasında. Dolayısıyla bundan sonrasında da daha farklı çözümler görüyor olacağız. Yani bu e, tek tip yaşanan sistemde e, ciddi değişiklikler olacak. E, büyük markalar belki bir lokomotif şeklinde hareket ediyor olacaklar. Daha küçük e, olup manevra kabiliyeti yüksek tasarımcı markaları belki daha yaratıcı çözümlerle ortaya çıkacaklar ama e, önümüzdeki günlerde e, ciddi değişiklikler bekliyoruz. Aynı olayın e, belli yansımalarını bizler de kendi e, moda sektörümüzde görüyor olacağız zaten. Çünkü biliyorsunuz çözümler ihtiyaçlara göre belirleniyor.
Hı hı.
Yani bugüne kadar gelen sistemde işte koleksiyonunuzu gösteriyorsunuz. altı ay sonra bu mağazaya giriyor ama sosyal medya ile birlikte o altı ay süresince aslında siz koleksiyonunuzu görsel anlamda eskitiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Belki de mağazaya girdiğinde nihai tüketici artık zaten onu görmüş, kanıksamış ve öldürmüş oluyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bugünkü şartlar dahilinde yeni çözüm önerileriyle karşılaşacağız gibi gözüküyor.
Hı hı. Artık herhalde hızlı artan rekabet e, sektörde, moda endüstrisinde yeni çözüm önerileri, belki de yeni stratejiler çıkartıyor değil mi oyuncuları?
Evet. Evet.
Bu genç e, tasarımcılar ve markalar için de bir fırsat olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Hı hı.
Aslında yaratıcılık e, bir anlamda her yere e, yayılıyor. Yani e, tasbih tabii evet, yani sosyal medya burada
Teknoloji bizi bu noktaya getiriyor aslında onu söylemek lazım.
Hı hı.
hani artılarıyla eksileriyle çok önemli bir değişken haline geldi. E, ama e, Bir anda ben gençlere de bazen onu söylüyorum. Yani bir tasarımcı markası yarattığınız zaman bu sadece koleksiyonla sınırlı değil. Yani kendinizi tanıtma, pazarlama, fiyat stratejinizi oluşturma, hepsinde aslında tasarım gücünüzü kullanmalısınız ki sizi denk göründüğünüz diğer e, rekabet halinde olduğunuz markalardan bir adım öteye taşısın. Çünkü e, büyük marka stratejileriyle baş edemez tasarımcı markaları. Çok büyük bütçeler söz konusu ama e, tasarımcı markalarının da inanılmaz bir tasarım gücü var.
Evet.
Bunun her yöne taşınıyor olması gerekiyor artık.
Evet.
Evet, yeni farklı ivmelerde kendini gösteriyor.
Evet.
Şimdi İstanbul Moda e, Haftası'na sayılı günler kaldık. Peki İstanbul için önemini de biraz bahsetmek gerekirse. E, sadece Türkiye değil, İstanbul üzerinde de biz baktığımızda İstanbul Kültür Başkenti diyoruz, finans merkezi diyoruz. Bu anlamda da modanın merkezi olma yolunda hızla ilerliyor değil mi? Kendi bölgemizde.
Şimdi uluslararası takvimde bir defa yerini aldı ve bölgesel anlamda da e, eşsiz bir e, potansiyeli temsil ediyor bence İstanbul.
Evet.
E, yani zaten çok uzun zamandır konuştuğumuz İstanbul'un e, çekim gücü var biliyorsunuz. Ama İstanbul Moda Haftası bu çekim hem değer, yani benim görüşüm hem değerine hem de bu e, tanınırlığına çok katkı sağladı. Bugün az önce konuşuyorduk programdan önce, Türkiye'nin en büyük beş markasından biri olarak ifade ediliyor.
Evet.
Bu önemli bir şey.
Evet.
Bölgesel anlamdaki çekim gücünü de biliyoruz İstanbul Moda Haftası'nın. Bu anlamda içinde yer alan tasarımcılara da bu potansiyeli yansıtabilen, ticari anlamda yansıtabilen önemli bir organizasyon. Yani şimdi az önce Mehtap bahsediyor, e, tasarımcı koleksiyonunu çıkartıyor, okey, e, fiyatlarını belirliyor, satış stratejilerini belirliyor. İç pazarda satabiliyor olması gerekiyor, ulus, yurt dışında satabiliyor olması gerekiyor.
Hı hı.
E, Moda Haftası organizasyonuyla aslında biz e, eksik olan bütün taşları bir araya getiriyoruz ve son bir gelişme var, ben de paylaşmak istiyorum. Mehtap, belki sen de üzerine konuşursun.
Evet.
E, Türkiye'de e, artık perakende sektöründe e, çok markalı mağazaların Türk tasarımcılarının koleksiyonlarını satmaya başlaması, tercih etmeye başlaması bu organizasyonun sağladığı e, bir
Hı hı.
Evet.
gelişim olarak görüyorum.
Giyse Gate projesi bunlardan biri olabilir mi?
Yani endüstri
Evet.
Hı hı.
kendi e, inisiyatifiyle büyük bir yatırım yaptı.
Hı hı.
Yani çok büyük bir yatırım.
Evet. Çok.
E, bu demektir ki e, önümüzdeki on yıllarda çok ciddi geri dönüşünü bekliyor sektör, böyle özel sektör böyle bir yatırım e, yapması.
Evet.
Tüm Türk e, tasarımcılarını, e, hazır giyim tasarımcılarının bir arada bulunabileceği bir çok markalı mağaza.
Evet.
Hem de e, şeyin İstanbul'un e, moda merkezi olarak bildiğiniz Nişantaşı'nda.
Evet.
E, çok da merkezi bir yerde yapılmış bir yatırım bu.
Evet.
Belki üzerine e, yani ben bunu çok önemsiyorum.
Evet.
E,
Evet, kesinlikle değil mi?
Evet.
Özellikle alışveriş merkezlerindeki satış noktalarında da genç tasarımcılara yer verilmesi bu
Hı hı.
evet.
anlamda da önemli bir gelişme.
Ya hem genç tasarımcı, yani her tür,
Tüketiciyle buluşuyor
Evet.
evet yani çünkü şimdi hazır giyim dediğiniz zaman adı üstünde hazır giyim.
aslında.
Yani e, sizin e, markanızın e, devam yolculuğunda satabiliyor olduğunuz koleksiyonlar yapıyor olmanız lazım. Bu anlamda tasarımcı markalarının perakendeyle buluşması çok çok önemsediğimiz bir konuydu. Ve hakikaten hedeflerden, e, ana hedefler olmasa bile beklediğimiz sonuçlardan biriydi bu. Bugün e, Gizya Gate'de otuz dokuz Türk tasarımcısı e, koleksiyonlarını perakendeyle buluşturuyor ve e, bugün belki dünyada bile bunun örneği yok. Yani sadece Türk tasarımcıların, e, yerel tasarımcıların olduğu.
Yerel tasarım.
Bu anlamda tabii e, buradan şeye de dönebiliriz. Yani İstanbul Moda Haftası kendi başına bir değer yarattı. Bir değer olmaya devam ediyor. Ancak yanında e, artı değerler de yaratmaya başladı. E, çok çok önemli diye düşünüyorum.
Önemli bir gelişme diyorsunuz. Ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Moda Tasarımcıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehtap Elaidi ve İstanbul Moda Akademisi Direktörü Seda Lafçı diyelim ve bir gündem hazır giyimin burada sonuna geliyoruz. Evet, iki yüz on yedi ülkede on dört bin ihracatçı ile Türkiye'yi başarıyla e, temsil eden Türk hazır giyim ve konfeksiyon sektörünü konuştuk. Burada gündem hazır giyimi tamamlıyoruz. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından perakende saatinde Menekşe Ataselim sizlerle birlikte olacak.